Osman Gazi EDAŞ İl Müdürlüğü ile ortak bir çalışma yapıp ilçemizin hemen girişinde bir trafo binamız var. Bu trafo binamız 1980'li yıllarda yapılmış bir trafo binası. Bunun bakım onarımı, tadilatı çok büyük masraflara açıyordu. Bir de pazarın ilçe girişinde o trafo binası kötü bir görünüm da gözüküyordu. Bunu OEDAŞ İşletme İl Müdürlüğü ile dedik ki bu trafo binasını başka bir yere alabilir miyiz? Onlar da bunu çok iyi makul karşıladı ve trafo binasının yerini değiştirerek başka bir yere aldık. Aynı zamanda çift hat, yani şimdi eskiden tek hattımız vardı elektrik bağlantısında. Şimdi hem pazar yerine ayrı bir hat var, köylere ayrı bir hat var. Bu da ne demek oluyor? Eğer pazarında bir elektrik sıkıntısı olduğu zaman köylerdeki hattan beslenerek pazarına elektrik verilecek. Bu da pazarındaki elektrik problemi ortadan kalkmış oluyor. Bir de bunun tabii ilçenin girişindeki güzellik olarak bize yansıması olacak. İnşallah biz o eski trafo binasını 2012 yılında oradan kaldıracağız. Oraya bir çevre düzenlemesi yapacağız. Düşüncemiz 2012 yılında bizim eski ismimiz 1954 senesine kadar Pazarcık. Hepinizin bildiği gibi. Pazarcık ismi Osman Gazi'nin 3. oğlu Yahşi Pazarlı Bey'den gelmekte. Yani Pazarlı Bey işte Pazarlıcık olmuş. Daha sonra zamanla Pazarcık ismini almış. Oraya bir anıt mezar yapmak istiyoruz. Oradaki Pazarcık isminin nereden geldiğini ve orada hemen o anıt mezarın arkasında zaten şehitliğimiz var. Orasına güzel bir çevre düzenlemesi yapmak istiyoruz. Yani biz 2012 yılından itibaren, gerçi bu sene bazı çalışmalara başladık ama Pazarye'nin bir tarih ilçesi olmasını istiyoruz. Öyle bazı düzenlemeler yapacağız. İşte bu anıt mezarının olması veya tarihi evlerin, sivil mimari dokusu gösteren evlerin, eğer bu projeleri hayata geçirebilirsek göreceksiniz. Yani biz pazar olarak niye bir Taraklı gibi olmayalım diye düşünüyoruz. Bu çalışmaları, bu hedeflerimiz var. İnşallah bu hedeflerimizi ileriki yıllarda kavuşuruz.
2011 yılında böyle dolu dolu geçirdik. Şimdi 2012 yılına geldik. 2012 yılındaki hedeflerimiz işte kent ormanı projemiz devam etmekte. O projemizi yine Orman İşletme İl Müdürlüğü ile ortak hareket ederek onu inşallah ileriki yıllarda tamamlayacağız. Bebka'ya Yaşlılar Evi Derneği Başkanı aynı zamanda benim. Hem belediye başkanı hem de Yaşlılar Evi Derneği başkanı. Bebka'ya bir tane sosyal kalkınma projesi yaptık. İnşallah eğer BEPKA tarafından onaylanırsa o projeyi hayata geçireceğiz. Pazar yerinde toplam 2740 tane yaşlımız var. Bu hedef kitleyi seçerek onların yaşam kalitesini arttırmak için BEPKA'ya bir proje yaptık. Bunun takibini yapacağız. Yine Kültür Varlıkları Koruma Kurulu'ndaki o 34 tane evimizin, tescilli evimizin projelerini Kültür Bakanlığı ile görüşerek proje desteğinde bulunabilirsek önümüzdeki yıllarda onların bina bakım, onarım projelerini yapıp Pazarlı'nın tarih ilçesi olma yolunda adımlar atacağız. Bunlar bizim için prestij ve hedef projelerimiz. İnşallah bunları hep birlikte görürüz. Gençlerimizi zaten sosyal 2011 yılında yaptığımız sosyal çalışmalarında görüldüğü gibi <clears throat> gençlerimize çok önem veriyoruz. Pazar için en büyük, çok büyük bence eksiklik, zaten seçim beyannamemizde de bu projemiz vardı. Halı saha projesini 2012 yılında yapmayı düşünüyoruz. Yine aynı şekilde 2012 yılında bir düğün salonu. Yine büyük eksikliğimiz var. Bir büyüğümüz, bir bürokratımız geldiği zaman bir toplantı salonumuz yok. 400 kişilik bir toplantı, konferans ve aynı zamanda o salonu sinema salonu olarak kullanmak istiyoruz. Öyle düğün salonunun üst kısmına 400 kişilik bir konferans, tiyatro ve sinema salonu yapmayı düşünüyoruz. Bu biraz önce bahsettiğim gibi eğer imar planının revize işini yaptıktan sonra bizim 1974 yılında Ankara Bursa yolumuz pazar yerinden geçmekteydi. İşte o canlılığa gelmek için orada o dönemde 2 kilometre uzunluğunda 40 metre genişliğinde bir çevre yolu güzergahı çizilmişti. Fakat o çevre yolu güzergahında Kamulaştırması yapılmamıştı. Biz o çevre yolu güzergahını değiştirip orada bir 18 uygulaması, orasına bir konut alanı yapmak istiyoruz. Bu da bizim 19 Mayıs Caddesi üzerinde ki o mevkide olan bir yer. Yani yaklaşık 80 dönümlük bir araziyi kapsıyor. Burada bir 18 uygulaması yapıp o ilçemizi ikiye bölen o yolun güzergahını başka tarafa, başka bir yöne değiştirip orada bir 18 uygulaması, bir konut alanı yapmak istiyoruz. Öyle bir projemiz var. Yine iki tane deşarj noktamız var kanalizasyonda. Bir tanesi açıktaydı. Çevre Bakanlığı'ndan hibe alarak bir bölümünü kapattık. Yine 2011 yılında Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü'ne müracaatta bulunduk. Mezba Deresi dediğimiz yerde ıslah çalışması 2012 yılında inşallah DSİ Bölge Müdürlüğü vasıtasıyla yapılacak. Araçlarımız 17-20 senelik, onun içinde bakım onarımda bize çok büyük maliyet getirmekte. Tabii biz bunu daha 2009 yılında düşünmüştük fakat kredi biletimiz olmadığı için bu kredi alma işine girişememiştik. Fakat Allah'a şükür şu anda borcumuz %60'ını ödedik ve bu nedenle 2012 yılında 3 tane Pazaryeri Belediyesi'ne sıfır araç alacağız ve şunu size kısa bir dipnot vermek gerekirse bizim kepçemiz 1994 model. 2009'dan yılından beri şu 3 sene içinde bir kepçe parası tamir, bakım, onarıma verdik. Tabii bunun mazot gideri de yeni sıfır kepçeye göre daha fazla. Ama işte kredi biletimiz olmadığı için bu kafamızda olduğu halde bu işlere girişemedik. Ama 2012 yılının Şubat-Mart ayında yeni sıfır araçlar belediyemizin araç parkına kazandıracağız. 2009 yılında yerel seçimlerde bizim belediye başkanı ve belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri seçimlerinde Faruk Çelik Bakanımız gelmişti pazar yerine. İşte bizim en büyük sorunumuz ulaşım sorunu demiştik ya. Pazaryeri Bursa arasındaki Ağda yolu sorunumuz var. Bunu 2009'da Faruk Çelik Bakanımız dedi, Bu yolu yapılması lazım dedi. 2011 yılında yine genel seçimlerde bu sefer Sayın Başbakan Yardımcımız Bülent Arınç Bey geldi. Bülent Arınç Bey de biz dağları devirdik, 30 kilometrelik yol bizim için nedir ki dedi. Sayın Milletvekilimiz Doktor Fahrettin Poyraz'la bu isteğimizi paylaşıyoruz. Aladağ yolu projesini inşallah yapıp Bursa'daki o 20-25 bin insanımızla Pazaryeri hemşehrimizle artık kucaklaşmak istiyoruz. Büyüklerimize her zaman söylüyoruz. İnşallah Aladağ yolu projesi en azından projesi çizilip daha sonra da bu yolun standardı yükseltilirse çünkü bizim bir kolumuz da Bursa'da. Bursa'da çok insanımız var. Orada bir derneğimiz var. Oradaki insanların şimdi 1980'li yıllardan sonra bizim burada tekstil sektörü çok hızlıydı. Ama burada iş imkanı olmadığı için en yakın, yani akrabalarıyla temas halinde olan Bursa'ya göç ettiler. Şimdi oradaki insanlar bu geçtiğimiz 30 sene içinde bazıları emekli oldu, bazıları iş adamları oldular tekstil sektöründe. Onlar diyor ki eğer bu Aladağ yolunu yaparsanız, yani ulaşım sorununu hallederseniz biz burada kendi memleketimizde yatırım yapmak istiyoruz diyorlar. Bizim için çok önemli, çok bazıları için hayal ama bizim için hedef bir projemiz. İnşallah bu Aladağ yolunu önümüzdeki yıllarda yapmayı düşünüyoruz ve bunun takipçisi olacağız. Pazaryeri tarım yönünden çok büyük potansiyele sahip. 5 tane bildiğiniz gibi 5 tane göletimiz, bir tane barajımız bulunmakta. 2005 yılında su ölçüm işlemlerine başlayan Dereköy Barajımız da şu anda planlama aşamasında. Bu önümüzdeki 2 yıl, 3 yıl içinde Dereköy Barajımızda halkımızın sulu tarım yönünden hizmetine sunulacak. Dereköy projesi de bizim için çok prestij proje. Pazaryeriler için çok prestij proje. Çünkü 10.000 dekar alan sulanacak. Mustafa Eldemir biliyorsunuz 8.000 dekar. Ondan daha büyük bir sulama kapasitesine sahip olacak. Dereköy projesi de önümüzdeki yıllarda şu anda planlama, daha sonra proje ve ihale aşamasına gelecek. Yani 2 sene içinde pazar yerinde bu genellikle de Pazaryeri merkezi ilgilendiriyor. 10.000 dekarın 7.000 dekarı Pazaryeri merkezindeki çiftçilere hitap ediyor. Bu da bizim ürünlerin gelişmesi ve tarım yönünden ekonomik bakımından ilçeye girdi sağlaması açısından bizim için çok büyük proje. Onu da takibini yapıyoruz. Zaten şu anda bütün Kuyu çalışmaları olumlu çıktı. Şu anda planlama aşamasında bu sene de 2012'de projeye girip sonra daha sonra ihalesi olacak ve halkımızın hizmetine sunulacak. Bir de bizim yine hedef projelerimizden bir tanesi de Ankara-Bursa yolu. Şu anda biliyorsunuz İstanbul-Bursa arasındaki otoyol için müteahhitlere verildi. Yakın zamanda da bu tahmin ediyorum tabii bunlar tabii büyüklerimiz bilecek. Ankara-Bursa arasındaki otoyol projesi de Pazaryeri'nden geçmekte. İnşallah 4-5 sene sonra Pazaryeri ulaşım yönünden çok sıkıntılı bir ilçe olarak 30 seneden beri söylüyoruz. Ama bu Ağdağ yolu projesi olsun, otoyol projesi olsun, eğer olduğu takdirde Pazaryeri'nin her yönden inşallah iyi yerlere geleceği kanaatindeyim.